Selam millet, yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Bugün başlıkta da gördüğünüz üzere uygun fiyatlı oyuncu ekipmanlarına toplu bir kutu açılışı yapacağız. Şuraya da bir tane kamera kurdum bu arada. Bu kamerada da size ürünlerin detaylarını göstermeye çalışacağım. Uzun zamandır böyle masa başında falan video çekmiyordum. Ayakta video çekmek her zaman daha iyi hissettiriyor. Açı da biraz yakın olduğu gibi çok ayarlayamadım ama şimdiden kusura bakmayın. Ben geçenlerde Hepsiburada üzerinde böyle uygun fiyatlı oyuncu ekipmanlarına bakıyordum. Claw's beni duymuş olacak ki bana uygun fiyatlı oyuncu ekipmanları gönderdi. Ben ürünlerin bazılarını kutusundan çıkarttım bu arada. Instagram'da bir Reels'ını da paylaştım. Şimdi sizinle de bu uygun fiyatlı oyuncu ekipmanlarının bir kutusunu açacağız. Bakalım içerisinden neler çıkacak. Sanki ben bilmiyormuşum gibi davranayım. Öncelikle arkadaşlar kutumuzun içi birazcık dolu. Şöyle açıyorum. Şöyle size bir kabaca göstereyim. Zaten birazdan kutusundan çıkartacağız hepsini. Öncelikle bir tane şöyle R G B oyuncu klavyemiz var. Bir tane oyuncu mouse'umuz, bir tane de oyuncu mouse'umuz ve bir tane daha oyuncu mouse'umuz. Bu Nexus Air. Ben bunu şu an bilgisayarımda kullanıyorum. Kutunun içerisi boş. Bir tane şöyle ofis tipi Genius V iki var. Bu pille çalışıyor ama inanılmaz kompakt bir mouse. Bir tane benim performansını bayağı beğendiğim Throne Reflex oyuncu mouse'u var. Ayrıca şöyle üzerinde küçük bir L E D ekran da var. Bu L E D ekran bize D P I seviyesini ve pil seviyesini gösteriyor. Bu mouse'u bayağı sevdim. Bir tane de şöyle hub'ımız var. Bu hub'ların önemini ben Mac'e geçtiğimde anladım arkadaşlar. Windows bilgisayarda bir sürü giriş oluyor. Benim aldığım laptopta bile bir tane S D kart girişi vardı ama Mac'e geçtiğimde bunun değerini inanılmaz anladım. Buralar birazcık karışacak, vaziyet alın. Öncelikle şöyle klavyemizden başlayalım. Kutusunun üzerinde yazıyor ama kabaca size teknik detaylarından bahsedeyim. Kendisinin dijital logolu bir ekranı bulunuyor ve şuradaki tekerlekten bilgisayarınızın ses seviyesini açıp kapatabiliyorsunuz. Bu inanılmaz bir kolaylık. Kendisi membran switchlere sahip, yani son derece sessiz. Ben öyle kulak tırmalayan switchleri sevmiyorum zaten. on dokuz tuşlu anti-ghosting özelliği bulunuyor ve her tuşun yirmi milyon tıklama ömrü var arkadaşlar. Şöyle kutusunun da açayım size ürünü detaylı göstereyim. Ben bunların çoğunu tekrar kutuya koydum bu arada. O yüzden böyle dağınık görünebilir. Klavyemizin görünüşü bu şekilde. Rengi çok güzel duruyor. Arka tarafında şöyle dört tane kaydırmaz ayak. Şöyle iki tane de yükseltili şekilde kullanabileceğimiz yükseltme ayağı bulunuyor. Kutusundan bir tane de bir ucu tip A, bir ucu tip C kablo çıkıyor. Şurada da bir tane kullanım kılavuzu var. Şimdi bu ürün uygun fiyatlı olmasına rağmen malzeme kalitesi öyle dandik falan değil ha. Gayet güzel bir malzeme kalitesi var. Şöyle size sesini de dinleteyim. Mikrofon birazcık uzak ama şöyle. Sessiz klavye candır abi ya, yemin ederim. Çünkü gece falan çalışacağınız durumlar söz konusu oluyor. Böyle şakır şukur şakır şukur bastığınızda herkes tek yaşamıyor maalesef. Ev halkı rahatsız olabiliyor. O yüzden sessiz klavye gerçekten de çok değerli bir şey. Birazdan bilgisayara bağladığımda göstereceğim ama şuradaki ses tekerini de size göstermek istiyorum. Şurada da bir L C D ekranımız bulunuyor. Sayısalla pek aram yok ama bu Type-C kablosu büyük ihtimal bir buçuk metre falan arkadaşlar. Bu da iyi bir kablo bu arada. Bu da dandik değil. Şimdi klavyemizi bir bilgisayara bağlayalım. Evet, klavyeyi bilgisayara bağladığımızda ışıkları bu şekilde arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi L C D bir ekranı var. İki farklı renk modu bulunuyor. F N ve Enter'a bastığınızda değiştirebiliyorsunuz. İsterseniz böyle sabit yanmasını sağlayabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde nefes modunda kullanabilirsiniz. İsterseniz de aynı tuş kombinasyonuyla bütün ışıkları kapatabilirsiniz. Ya sen ne ara girdin ya? Ver onu. Poşet mi yiyorsun? Hemen bir saniyede nasıl girdin içeriye? Bir saniye kapıyı açtım, kedi girmiş ya, böyle bir şey olabilir mi? Şöyle bilgisayarın ekranında size göstermeye çalışıyorum. Benim laptopun ekranı bayağı kötü. A T M ekranı gibi yemin ederim. Şuradaki ses tekeriyle oynadığımda gördüğünüz gibi anlık olarak sesini açıp kapatabiliyorum. Valla klavye görünüş ve malzeme olarak gayet iyi arkadaşlar. Bu ürünü öyle çok detaylı göstermeme gerek yok. Instagram'da ben zaten Reels'ını yapmıştım. Ekranda çıkan sosyal medya hesaplarımdan beni takip ederek klavyenin hızlı şekilde incelemesine de Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Şurada da bir Claw's logosu konumlandırmışlar bu arada. Güzel bir detay hocam. Şöyle laptopun önüne falan koyduğumda klavye bu şekilde duruyor. Neyse, göstermem gereken daha bir sürü ürün var. O yüzden hızlıca diğerlerine geçelim. Şimdi gelelim şu Throne Reflex modeline arkadaşlar. Şunu da bir kutusundan çıkaralım. Ben birkaç gün önceye kadar bunu kullanıyordum bu arada. Sonra diğerlerini de deneyimlemek adına Nexus Air modeline geçtim. Mouse'umuz şöyle poşetler içerisinde çıkıyor. Detaylı şekilde göstereceğim ama kutudan neler çıkıyor onlara da bakalım. Şöyle bir tane kullanım kılavuzumuz var. Burada gördüğüm kadarıyla yedek skatezler ve bez dokuda çıkartmalar bulunuyor. Bunları mouse'un sağına soluna konumlandırarak daha rahat bir tutuş elde edebiliyorsunuz. Şöyle L E D ekranını göstermek için bir açayım. Gördüğünüz gibi D P I seviyesini ve pil seviyesini görebiliyorsunuz. Üstteki artı eksi tuşlarıyla da D P I seviyesini arttırıp şöyle azaltabiliyorsunuz. Şöyle alt tarafında da iki tane şerit R G B aydınlatma bulunuyor. Bu da gerçekten güzel duruyor. Ayrıca sol tarafında da ileri ve geri tuşları var. Bu tuşları tabii ki farklı atamalarda da kullanabilirsiniz. Sonrasında mouse'umuz kablosuz da çalışıyor. Dongle'la bağlıyorsunuz. Ayrıca Bluetooth'la da bağlayabiliyorsunuz bilgisayarınıza. Şöyle içerisinden bir tane de kablolu kullanım için bir ucu Type-C, bir ucu tip A kablo çıkıyor. Type-C tarafını biraz farklı yapmışlar. Çünkü şöyle şarj girişi birazcık farklı bir ağza sahip. Kabloyu taktığımda böyle göründü. Ürünlerin teknik detaylarını tek tek saymayacağım arkadaşlar. Ekrandaki teknik detaylardan durdurup okuyabilirsiniz. Ama Reiato Reflex modelinin sensörünün yirmi altı bin D P I'ye kadar yükseldiğini söylemek istiyorum. Alt tarafında bulunan skatezleri de gayet kaygan. Şöyle gördüğünüz gibi hop çatır çutur kayıyor. Bu skatezler oyuncular için önemli. Ben çok fazla anlamasam bile bir mouse'un kaygan olması gerektiğini biliyorum. Bu konuya birazcık hakimiz. Güzel. Diğer ürünümüze geçelim. Evet, Nexus Air modeline geldik arkadaşlar. Ben bunu şu an bilgisayarımda kullanıyorum ama şöyle kutusunu açıp size kutunun içinde ne var onu göstereyim. Bu mouse'un en büyük özelliği üst tarafındaki yapıyı değiştirebiliyorsunuz. Şöyle içerisinden bir tane düz, bir tane de şöyle arkadan alayım hemen. Şöyle boşluklu yapıda bir parça çıkıyor. Bu mıknatıslı bu arada. Böyle kolayca alıp çıkartabiliyorsunuz. Şöyle de löps diye oturuyor buraya. Şöyle karşıya da göstereyim.
Ağırlık olarak ben bunu daha da bir beğendim. O yüzden renginden ötürü değil ama ağırlığından ötürü bunu kullanıyorum. Çünkü edit yaparken elim daha iyi oturuyor buna ve bir tık daha ağır. Az önce gösterdiğim Reiato Reflex modeli bayağı hafif bir mouse. elli dokuz gram falan. Bana çalışırken böyle birazcık da ağır bir mouse gerekiyordu. O yüzden Nexus Air'e geçtim. Size şöyle mouse'un altını da göstereyim arkadaşlar. Dediğim gibi tek tek saymayacağım teknik detaylarını. Ekranda hepsinin detayları yazıyor olacak. Oradan okuyabilirsiniz. Bunda da aynı şekilde şöyle üst tarafında D P I tuşlarımız bulunuyor. Bir tane scroll tekerimiz, sol tarafında da ileri geri ve özelleştirilebilir tuşlarımız bulunuyor. Tıklama olayı falan gayet iyi. Sesleri falan şöyle. Yani bu şu an bilgisayara bağlı bir şeylere tıklıyor orada. Sesi bu şekilde. Gayet güzel. Şöyle üstündeki boşluklu plastiği çıkarıp bunu taktığımda da tabii düz takmam gerekiyor. Böyle görünüyor taktığımda. Şöyle karşıya da göstereyim. Bence boşluklu yapıdaki parça daha güzel gösteriyor mouse'u. Bunu çıkartayım. Direkt şöyle bunu takayım. Ben bunu daha çok seviyorum abi. Mouse'un şu üst tarafında bir tane de Type-C girişi bulunuyor. Bu model de yine aynı şekilde dongle'lı bir yapıya sahip. Kendisini kablosuz kullanabiliyorsunuz. Ekipmanları kablosuz kullanmak gerçekten de önemli. Ben çünkü bütün hayatını bilgisayar başında geçiren biri olmaya başladım. Bilgisayar başında yemek yiyorum, bilgisayar başında birileriyle konuşuyorum falan. Hızlıca böyle tak klavye mouse'u kaldırıyorsun abi. Kablolu olduğunda birazcık zor olabiliyor. İçerisinden bu arada yine kablolu kullanım için Type-C to Tip A kablo çıkıyor. Nexus Air'ımız da bu şekildeydi hocam. Diğerlerini de ben henüz açmadım bu arada. Ne çıkacak bana da sürpriz oluyor. Nexus Air'i öneririm bu arada. Çok iyi mouse. Makas şurada mıydı ya? Bazen böyle dar bir yerde çekim yapmak hayatını kolaylaştırabiliyor insanın. Şimdi de elimizde Crossfire modeli var arkadaşlar. Şöyle size de göstereyim. Arka tarafında ufak tefek teknik detaylarına yer verilmiş. Kutu sıfır. Ben de henüz açmadım. Programlanabilir butonlara sahipmiş. yirmi milyon klik ömrü bulunuyormuş her kliğin. Oyuncular için tasarlanmış. Smooth free spin'li bir scroll'u bulunuyormuş. Yani scroll tekeri daha başarılıymış yazdığına göre. Claw's Fast Reflex Cable, yani kendine özgü bir kablosu varmış. Meraklandırdı. Patlatalım şöyle. Ürünlerin de hepsini açıyorum. Birilerine hediye ettiğimde sen bunu kullanmışsın falan demezler umarım. Demezler ya. Size Claw's oyuncu ekipmanı hediye ediyorum oğlum. Niye öyle bir şey diyorsunuz? Aa, bu da ağır bir yapıda ve kablolu bir mouse'muş arkadaşlar. Aa, ağırlığı çok iyi lan. Baksana. Vay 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 vay. Kendisi az önce gösterdiğim modellere nazaran kablolu bir model. Ve ağırlık olarak çok iyi abi. Şöyle bilgisayarı bir açayım. Aa, R G B'si çok okey. R G B'leri çok iyi hocam. Pil ya ne pil Allah aşkına. Şarja takmadık mı seni ya? Evet, iPhone'umuzun saklama alanı doldu ve ikinci kameramızı kaybettik arkadaşlar. Umarım o çektiğimi kaydetmişsindir ya. Bakacağım. Tamam, videonun bundan sonrasını maalesef tek kamerayla çekeceğiz. Güle güle iPhone. İkinci kamera gittiği için maalesef bu teli açmam gerekecek. Ne güzel yakından size gösteririm diyordum ama Olmadı. Evet, bu mouse'umuzun yapısı da bu şekilde arkadaşlar. Işıkları falan çok iyiymiş oğlum. Şuna bak. Vallahi zımba gibi duruyor. Diğer tarafının R G B'si de bu şekilde. Çok güzel duruyor lan. Yine üst tarafında D P I tuşlarımız bulunuyor. Bir tanesi de şöyle bastığımda renkleri değiştirebiliyormuş. Güzel. Büyük ihtimalle D P I değiştiğinde renkleri de değişiyor. Çok güzel duruyor lan. Vallahi çok sevdim bunu. Bakayım. Scroll'u da dediği gibi mi? Evet. Smooth bir scroll'u var arkadaşlar. Şöyle size de yakından göstereyim. Bayağı güzel. Dokusu falan çok iyi bu arada. Bisiklet tekerine falan dokunuyormuşsunuz gibi hissettiriyor. Kablosu da örgü kablo ve bayağı sağlam arkadaşlar. Bak çok hızlı. Vallahi çok iyi. Kablolu mouse'larla bu ara çok aram yok ama sevdim. Güzel görünüyor. Küçük kuzenler mutlu. Çünkü <laughs> onlara hediye edeceğiz. Aralarında kullanacaklarım tabii ki de var arkadaşlar. Nexus Air'i kullanıyorum. Reiato Reflex modelini çok sevdim. Özellikle yakında böyle beyaz ekipman falan toplayacak olursam Reiato Reflex tak onların içerisinde hemen alındı. Kontenjanda. Geldik yine Claw's Cerberus diye mi okunuyor bu? Cerberus diye yazmışlar ama Cerberus diye okuyacağım ben bunu. Yine bunda da Claw Fast Reflex Cable diyor. Özel bir kablosu varmış. Bunda on milyon tıklama ömrü varmış arkadaşlar. Bu da büyük ihtimal kablolu bir model. Yani görselden ben o şekilde anladım. Evet, ön tarafındaki görseline de zaten kablolu şekilde olduğunu bize belirtmişler. Bunu da bir patlatalım bakalım. Yok ettim kutuyu, yemin ederim var ya. Hmm, bu biraz daha hafif. Ya Claws'ın en iyi özelliği... Oo dur bekle. <laughs> Cümle bir tamamlayayım. Claws'ın en iyi özelliği her türlü oyuncuya ekipman yapmışlar abi. İnanılmaz. Çünkü az önce dedim ağır bir mouse'tu. Reiato Reflex hafif. Bu da aynı şekilde kablolu ama hafif. Kablolu ama ağır. Kablosuz ama hafif versiyonları falan var. Doku olarak Cerberus diyeceğim ben buna. Cerberus da olabilir. Şöyle mat bir yapısı var. Şöyle ışığa falan vurdurduğumda hiçbir şekilde belli olmuyor. Güzel ya, Batmobile gibi duruyor. Şöyle scroll'u da daha sert yani. Bunun yumuşak scroll'um var iddiası yoktu. Şöyle tıklama sesi. Güzel. Buna da bir bakalım ışıklarına. Güzel, gayet sade. Şöyle göstereyim hocam. Güzel. Sade bir R G B. Aynı zamanda şöyle arkasında da varmış. Bunu da göstereyim. Malzeme olarak yine güzel. Mat bir yapıda. Şöyle D P I ayarıyla bir oynayıp. Bunda D P I tuşuna bastığımda renkleri değişmiyor. Büyük ihtimal sadece rainbow modu var. Alta bakayım. Evet. Alt tarafında da herhangi bir ayar bulunmuyor. Ama aa, bir saniye. Tamam tamam D P I'ni oradan <laughs> değiştirebiliyormuşuz ama ışıkları değiştirmiyor. Şöyle gayet ele oturuyor bu arada. Size de şöyle göstereyim. Benim elim öyle çok büyük falan değil. Güzel duruyor ya. Mat olması falan güzel. Bence okey. İki tane ürünümüz kaldı. Hızlıca onları da gösteriyorum. O sırada bu videoyu editleyecek olan Ramazan ya. Kral kral. Şöyle muameleden sardım. Bu mouse'a sahip olan küçük kuzen bana sövme, tamam mı? Şimdi hep mouse mouse devam ettik. Şurada bir hub'ımız var. Hub'ı açayım. Bu arada ben bilgisayarımda Verbatim markasının bir hub'ını kullanıyorum arkadaşlar. Çok memnun değilim kendisinden. Bunun okuma yazma hızlarına bir Bakacağım. Duruma göre buna geçeceğim. Malzeme kalitesini de çok bilmiyorum şimdi. Metal mi plastik mi? Açınca göreceğiz onu da. Bu hub'lar özellikle... Aa, metal. Çok iyi. Şöyle video edit, işte video fotoğraf işleriyle falan ilgilenen arkadaşlar için inanılmaz bir veli nimet. Ve artık U S B A'yı da yavaş yavaş bıraktığımız bir dönemdeyiz ve bunları Type-C yapıyorlar. Güzel, girişleri çok iyi. Girişlerini göstereyim. Şurada bir tane H D M I girişimiz var. Ön tarafında S D kart, micro S D kart, iki tane U S B iki sıfır, bir tane de üç sıfır koymuşlar. üç sıfır olan daha hızlı. Bir tane de Type-C P D girişi bulunuyor. Bunu da büyük ihtimal Type-C ile bilgisayarınıza bağladığınız için otomatikman bir Type-C girişini kaybediyorsunuz. Öyle düşünmüşler. Onu da bu Type-C girişiyle telafi etmişler. Güzel, ince duruyor. Şık yapmışlar yani. Sevdim. Geldik sona. Bunu cort diye kendime soksam ya yanlışlıkla, değil mi? Bu videodan sonra unutmayayım da kendime şöyle havalı bir kesme bıçağı alayım bari ya. Hayat böyle geçmeyecek belli. Birazcık ofis tipi bir mouse. Yani görüntüsü itibariyle. Anam çok tatlı duruyor. Çok güzel. Şöyle altını açayım. Hmm, kendisi pilliymiş. Şöyle altını açtım ve iki tane üç A pille çalışıyor. Güzel. Bazı durumlarda ürünlerin pilli olması güzel. Şurada da bir tane dongle'ımız bulunuyor. Kablosuz şekilde kullanıyoruz. Pilli olması dediğim gibi bazı durumlarda güzel. Çünkü her zaman şarj edemiyorsunuz. Pilli olduğunda işte tak hemen değiştiriyorsunuz pilini. Pil de öyle çok pahalı bir şey değil günümüzde. Hızlıca kullanabiliyorsunuz. Kenarlarını yine mat dokuda yapmışlar. Üst tarafında aynı şekilde. Şöyle size göstereyim. Güzel duruyor. Kameranın da şarjı bitiyor bu arada. Allah belasını versin. Bütün dünya yok olsun ya. Şöyle alt tarafını da göstereyim. Böyle <laughs> bir pili değiştireyim ben kameranın. Evet, pil değişikliği yapıldı. Üst tarafında bir tane D P I tuşu bulunuyor. Sol tarafında da ileri geri ve yine özelleştirilebilir iki tane tuşu bulunuyor. Ergonomi olarak oha çok iyi. Bak ben Logitech'in bir tane modelini kullanıyorum. Şu sağ elimin son iki parmağı böyle boşta kalıyor. Bunda öyle bir şey yok. Çünkü fazladan böyle pençemsi bir şey eklemişler oraya. Şöyle tuttuğumda bütün elimi kavruyor. Şöyle yaptığımda da güzel. Aa, bayağı da sessiz. Şurada da bir tane açma kapama tuşu bulunuyor arkadaşlar. Şöyle küçücük bir tane koymuşlar buraya. Çok sessiz. Vallahi çok iyi. Evet, bu videoda göstereceğim oyuncu ekipmanları bu şekildeydi arkadaşlar. Claws'ın en büyük iddiası dediğim gibi uygun fiyatlı ve herkese hitap edebilecek ürünler çıkartıyorlar. Bu videoyu çekmem için de bana ürünleri kendileri tahsis etti. Ben bazılarını videonun başında da söylediğim gibi günlük işlerimde falan kullanıyorum. Gayet memnunum. Diğer o bilinmedik, tanınmadık markaları alacağınıza Claws gibi bu şekilde kalifiye ürünler üreten markaları tercih ederseniz sizin adınıza daha iyi olur diye düşünüyorum. Çünkü kutu tasarımları olsun, ürünlerinin malzeme kaliteleri olsun gayet iyi. Evet, anlatacaklarım ufaktan bitmeye başladı <laughs> arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoda gördüğünüz tüm ürünlere ve daha fazlasına açıklamadaki linkten ulaşabilirsiniz. Videoyu buraya kadar izlediyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ayrıca ben videolarımda söylemiyorum ama hype diye bir olay varmış. Eğer mobilden izliyorsanız şöyle sola doğru kaydırıyorsunuz yorumlar, orada hype diye bir buton var. Küçük YouTube kanalları için bayağı önemliymiş. Videoya hype atarsanız da sevinirim. Ayrıca ekranda çıkan sosyal medya hesaplarından beni takip ederek diğer platformlardaki içeriklerime de göz atabilirsiniz. Bugünlük de benden bu kadar. Bir sonraki ürün inceleme videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.